Freddy Krueger, yanık yüzü ve pençe gibi elleriyle kabuslarımızda bile görmek istemeyeceğimiz bir slasher. Peki kimdir bu Freddy Krueger? Gelin inceleyelim. Başlamadan önce bu videoda Elm Sokağında Kabus serisinden baya bir spoiler bulunduğunu belirtmek isterim. Uyarımızı da yaptığımıza göre devam. Karakterin geçmişini serinin 1. ve 6. filminden öğreniyoruz. Serinin ilk filminde öğrendiklerimize göre Freddy bir zamanlar normal bir insanmış. Fakat o zamanlarda bile şeytani sadist bir kişiliği de varmış. 20 tane çocuk kaçıran Freddy, kaçırdığı çocukları bir kazan dairesinde öldürmüştü. Ailelerin şikayeti üzerine yakalanıp mahkemeye çıkarılsa da delil yetersizliğinden serbest kalmıştı. Böylece kazan dairesine dönen Freddy, başka çocukları da öldürmek için planlar yaparken çocuklarını öldürdüğü aileler binayı ateşe verir ve çıkan yangında Freddy yanarak ölür. Daha sonra da karanlık bir ruh olarak intikam için geri döner. Bunlar ilk filmde anlatılanlar. 6. filmde ise bu yaşanan olaylara biraz daha detay ekleniyor. 6. filmde Maggie karakteriyle tanışıyoruz. Maggie, Freddy'nin öz kızı oluyor. Yıllar önce Freddy henüz insanken eşi onun çocukları kaçırdığını fark etmiş. Bunun üzerine eşini acımadan öldüren Freddy, kızını nasıl olsa kimseye söylemez diye hayatta bırakmış. Fakat Maggie babasına ihanet edip mahalledekilere durumu açıklamış. Bundan sonrası birinci filmde gördüğümüz şeyler. Freddy'nin mahkemeye çıkması, delil yetersizliğinden serbest kalması ve öfkeli ailelerin toplanıp kazan dairesinde yakması. Bilmediğimiz şey ise rüya şeytanları. Yılan benzeri bu şeytanlar seçtikleri kötü ruhlara güçler verip kötülüğün yayılmasını sağlayan kozmik varlıklar. Freddy de güçlerini bu şeytanlardan almış. Karakterin geçmişi hakkında bir başka bilgiyi de 3. filmde öğreniyoruz. Bir rahibe olan Amanda, Freddy'nin annesidir. Henüz genç bir rahibeyken bir sürü erkek tarafından aylarca tecavüze uğrayan Amanda, polisler onu bulduğunda kucağında bir bebek görmüş. Bu bebek tahmin edebileceğiniz üzere Freddy. Elemanın doğumu bile normal değil. Freddy Krueger insanların rüyalarına girebilir ve girdiği rüyaları kontrol edebilir. Rüyada öldürdüğü kişiler gerçek hayatta da ölür. Sesini ve görünüşünü değiştirip farklı şekillere girebilir. Başka insanların aracılığıyla gerçek dünyaya geçebilir. Canlıların ve eşyaların şeklini değiştirebilir. İnsanların korkularından beslenip daha da güçlenir. Rüyalar alemindeyken ölümsüzdür. Fakat yenilmez de değildir. Rüya aleminde ölümsüz olsa da gerçek dünyada öldürülebilir ve korku onun gücünü artırsa da cesaret onu zayıflatır. Eğer karşısındaki kişi ondan korkmuyorsa Freddy zayıflamaya başlar. En güçlü halinde olduğu rüyalar aleminde bile ona karşı koymak mümkündür. Üçüncü filmde rüyalarını kontrol ederek Freddy ile savaşabilen çocukları görüyoruz. Tabi onların da bir kısmını Freddy sonra öldürüyor. Bu arada seride Freddy'yi yenen karakterler genel olarak kadın. Nisa, Alice, Nancy, Maggie. Gerçi 3. filmdeki doktor abinin hakkını yememek lazım. Adam bayağı kutsal su dökerek Freddy'yi yendi. Bildiğiniz üzere Freddy Krueger Elm sokağındaki insanlar tarafından yakalarak öldürülmüştü. Bu yüzden karakterin genel motivasyonu Elm sokağındaki insanlardan intikam almak üzerine. Tabi zaman zaman kişiselleşen mevzular da oluyor.
Nancy, Alice ve Maggie gibi. Ama genel olarak ilk 6 filmdeki motivasyon Elm sokağındakilerden intikam almak üzerine. Tabi 7. filmde Freddy'nin motivasyonu artık sadece Elm sokağındakilerden intikam almak değil, bütün insanlara acı çektirmek haline geliyor. Evet, bu videoda bu kadardı. Aynı zamanda benim seslendirmenliğini yaptığımda son video. Bugüne kadar beni dinleyen herkese teşekkürler.